Ünlü oyuncu Murat Ünalmış, eşi Nutya Akar ile evliliğinin birinci yıl dönümünde muhteşem paylaşımıyla sosyal medyada büyük ilgi gördü. Yakışıklı sanatçı eşi ve oğlu ile çekilen fotosunu kendi Instagram sayfasından yayınlayarak altına şu notu düştü. Nice güzel yıllarımız olsun aşklarım benim. Ünalmış ve ailesi için çok sayıda tebrik mesajı geldi. Hatırlatayım ki Murat Ünalmış iki bin on bir iki bin on iki yıllarında meslektaşı Birce Akalay ile evli olmuştur. Birce Akalay'dan ayrıldıktan sonra uzun müddet bekar kalan oyuncu nihayet iki bin yirmi üçte Nutya Akar ile hayatını birleştirdi. kırk üç yaşındaki sanatçı geçtiğimiz aylarda ilk kez baba olmanın sevincini yaşadı. Oğlu Selim Baran'ı kucağına alan Murat Bey, mutlu anlarını bizimle paylaşmaya devam ediyor. Bizi kendilerine iyi dileklerimizi sunarız. Allah bağışlasın. Allah hepimizin evlatlarını korusun. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.